Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda bir K X projesinin testnetine katılıyor olacağız. Bu projenin testneti zksync iki sıfır testnet ağı üzerinde olacak. Burada zksync testnet ağında Space Fi ve M E S protokol testnetlerine katıldığımız bir video hazırlamıştım. O videoyu da açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan inceleyebilirsiniz ve buradan bu videoda nasıl bu zksync iki sıfır testnet ağına Ethereum geçirdiğimizi takip edebilirsiniz. Bu bir K X projesi airdrop yapacağını duyurdu ama burada düzenli işlem yapanlara airdrop yapacakmış. E şimdi burada ilk olarak cüzdanınızı bağladıktan sonra burada test token butonuna basıyoruz. Test token butonuna bastığımızda bakın bugün ben claim ettiğim için, yani talep ettiğim için bir daha talep edemiyorum. Günde bir kere talep edilebiliyor buradaki test tokenları. Şimdi ilk olarak burada bir swap işlemi yapmak istiyorum. Burada üç yüz tane link token'ı buradan D A I'ye çevireceğim. Mesela üç tanesini çeviremiyormuşum. Bunu da çeviremiyorum. Buradan şunu seçiyorum. Bunu da çeviremiyorum. Muhtemelen başka birini seçeyim. Bunda da bir hata alıyorum. Böyle daha testnet aşamasında olduğundan dolayı çok sık hata ile karşılaşma olabiliyor. E şuradan örneğin şunu seçelim. Burada swap edebileceğim muhtemelen. Swap butonuna bastıktan sonra imzalıyorum. Tekrardan imzalıyorum ve işlemim gerçekleşti. Bu birinci işlemim. Burada sık sık swap yaparak airdrop kazanma ihtimalinizi arttırabilirsiniz. Sonra pool sekmesine geliyoruz ve burada yeni havuzlar oluşturuyoruz. Örneğin şurada on tane ekleyelim. Add Liquidity butonuna basıyorum. Sonrasında işlemimi onaylıyorum ve işlemim son onaydan sonra gerçekleşecek ve gerçekleşecek. Sonra burada borç alabiliriz. Aldığımız borcu ödeyebiliriz. Örnek olarak şuradan iki tanesini bırakıp D A I borç alsam bir tane de D A I alıyorum. Borrow butonuna basıyorum. İmzalıyorum. İşlem gerçekleşmedi sanırım. Bir daha deniyorum. İşlemimin gerçekleşmesini bekliyorum. İkinci imzadan sonra işlemim gerçekleşti. Burada aldığınız borcu geri ödeyebilirsiniz. Bu işlemleri tekrar ederek buradaki testnet'e katılmış oluyoruz. Bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Başka bir videoda görüşmek üzere.